CGTN Türk dijital mecraları ve CGTN Türk Radyo için gerçekleştirdiğimiz özel röportaja hoş geldiniz. Ben Yakup Aslan, konuğumuz Dr. Damla Taşkın. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yakup Bey.
Hocam Afrika-Çin İşbirliği Zirvesi gerçekleştirildi. Dün itibariyle tamamlandı. Biraz bunu konuşacağız. Dinleyicilerimize ve izleyicilerimize de bu konu hakkında özel bilgiler aktaracağınıza eminim. Analizlerinize ilişkin özellikle Türkiye zaviyesinden de bakmak gerekiyor sanırım. Afrika'da sonuç itibariyle bizim de bir açılımımız var, bir Afrika açılımımız var. Oldukça da başarılı olduğu değerlendiriliyor uluslararası analistler tarafından. Hem Çin'deki, Beijing'deki bu zirvenin sonuçları bakımından Çin'e ve Afrika'ya ne kazandırıyor ve dünyada küresel dengeleri nasıl değiştirecek?
Evet Yakup Bey, aslında çok önemli bir soru sordunuz. Şu anda bildiğiniz gibi Çin ve Afrika zirvesi dünyanın gündem maddesi haline geldi. Çok önemli bir zirveydi. Yaklaşık zaten 2018'den itibaren bildiğiniz gibi 3 senede bir yapılıyor. Bu sene yine yapıldı ve birçok, hatta en çok katılımın olduğu zirvelerden biri olarak söz ediliyor şu anda. Türkiye burada bu zirvede aslında yer almasa bile aslında yer aldı. Nasıl yer aldı? Türkiye biliyorsunuz sizin de söylediğiniz gibi Afrika'da açılımlar gerçekleştiriyor şu anda. Yani aslında Afrika'nın şu an demokratikleşme sürecinde, ekonomik bağımsızlığına erişme sürecinde birçok alanda destek oluyor. Gerek diplomasi açısından, gerek destek ve danışma açısından hem de güvenlik açısından birçok konuda destek oluyor. Zirvenin önemi aslında şurada vurgulayabiliriz. Aslında bu zirve Çin'den ziyade Afrika'nın aslında gelişmesi, ekonomik bağımsızlığı, uluslararası alanda daha büyük bir güç haline gelmesi için bir başarı örneği diyebiliriz aslında. Çünkü Afrika bildiğiniz gibi 1960 yılından itibaren bir sömürge karşıtı bağımsızlık arayışına girdi ve hakikaten çok güçlü atılımlar yaptı. Bildiğiniz gibi Fransa gibi birçok ülkenin kendi topraklarında yer almasından artık bıktı ve artık hepsine dur diyebilme cesaretini gösterdi. Tabii burada Afrika'ya destek veren birçok büyük aktör oldu. Bildiğiniz gibi Çin zaten şu an dünyanın en büyük süper güçleri arasında yer alıyor. Çin'in destek vermesi, Çin haricinde Türkiye'nin Afrika'da yer alması, Rusya aynı şekilde. Bunların Afrika'nın iç işlerine karışmadan destek olması çok önemli bir kriter. Çünkü bildiğiniz gibi Afrika her zaman Maalesef bildiğimiz gibi hep bir sömürge içinde yer aldı. Biliyorsunuz dili hala birçok yerde Fransızca konuşuluyor. Bu hala sömürgenin aslında bir nevi devam ettiğini gösteriyor. Ama insanlar artık bıktı. Artık daha bağımsız, özgür, kendi ekonomilerini çıkarabilen, kullanabilen, dünyada biz de varız diyebilen bir kıta, bir ülke haline geldi, bir topluluk haline geldi. Bu zirvedeki önem de şu aslında, bildiğiniz gibi bu zirve daha önce de yapılmıştı. Şimdi yapılmasının sebebi de bu karara hala istikrarlı bir şekilde devam ettiğini gösteriyor.
İstikrarın arttığını da görüyor musunuz mesela?
Evet, tabii ki görüyoruz. İstikrar hızlı devam ediyor. Çünkü şu an dünya çok büyük bir puzzle'ın içinde. Bildiğiniz gibi kartların yeniden dağıtıldığı bir sistemdeyiz. Gazze aynı şekilde, Rusya, Ukrayna aynı şekilde, Avrupa'da çok ciddi bir kriz yaşanıyor aslında şu an. Yani Avrupa'da şu an bir aşırı sağının yükselişini görüyoruz. Keza aynı şekilde Asya'da da sayın bir hocamız vardı, Deniz İstikbal, kendisine selamlar. Kendisinin bir tabiri var, Asya yüzyılı diyor. Yani Asya'da da Afrika'da da yükselen bir özgürlükçü, demokratik, insan haklarını kullanabilen, aynı şekilde de ekonomik olarak özgürlüklerine erişebilecek bir eğilim yükseliyor. Dolayısıyla bu zirvenin yapılması, evet sizin de söylediğiniz gibi Yakup Bey, daha da önemli olduğunu, küresel aktörler arasında yer almak istediğini gösteren bir durumu gösteriyor. Evet.
Peki ekonomik anlamda iktisadi sonuçları bakımından nasıl değerlendirirsiniz? Bir yatırım kararları da var. Beijing yönetiminin Çin kalkınması, Afrika'nın kalkınması için.
Hı hı.
Bu yatırımların mali boyutunu nasıl değerlendirmek lazım?
Evet, çok güzel bir soru sordunuz. Şu an bu zirveden sonra yayınlanan bildiriye ve açıklamalara göre Çin'in Afrika'ya 51 milyon dolarlık bir yeni bir fon vereceğini ve 1 milyon kişiye de yeni bir istihdam sağlayacağını açıkladığına yönelik bir bildiri okuduk. Bu çok ciddi bir rakam aslında. Şu an Afrika'da biliyorsunuz platin, elmas gibi çok değerli, çok kıymetli rezervler var. Bu rezervlerin kullanılması için gereken yatırımlar, fon, hibe de tabii ki gelişmiş ya da daha çok gelişmekte olan ülkelerde yer alıyor. Dolayısıyla burada Afrika ve Çin arasında bir kazan kazan ilişkisi var. Çünkü Çin yükselen bir dev ve doğal olarak doğal kaynaklara ihtiyacı var.
Bu kimde var? Afrika'da var. Afrika'da rezerv var ama onu kullanabilecek maddi olanak yok. Bu kimde var? Çin'de var. Dolayısıyla
Kalkınma projeleri, yani 51 milyar dolarlık bir kalkınma projesinden bahsediyoruz.
evet.
Hakikaten yüksek bir rakam. Biz Afrikalı akademisyenlerle konuştuğumuzda özellikle Batı ya da Atlantik cephesi geldiği zaman bize yardım ediyor. Evet, yardımları var ama sömürmeye devam ediyor. Çin'in farkı o yardımın yanında kalkınma projelerine destek oluyor demişti. Evet. Bu iki farkı nasıl yorumlamak lazım? Yani bir taraf kalkınmasından yana, bir diğer taraf sömürmeye devam edeyim. Ucuz işçi olarak sen burada, ben de sana iş veriyorum. Ama yeraltı kaynaklarını, yerüstü kaynaklarını da yine sömürmeye devam edeceğim gibi bir anlayış var. Yani Batı'nın bakış açısıyla Çin'in bakış açısı arasındaki farkı nasıl yorumlamak lazım hocam?
Aslında çok açık Yakup Bey. Batı Afrika'yı hala geçmişten gelen bir sömürge kıtası toprakları olarak görüyor. Yani tek taraflı çıkar üzerine orada. Batı şu anda tabii ülke belirtmeden söylemek lazım. Şu an orada büyük bir rezerv olduğunu, insan gücü olduğunu, tabii biliyorsunuz tarihte köle ticareti de yapmışlardı Batı tarafından, hatta Amerika tarafından. Bundan dolayı hala Afrika'ya o gözle bakıyorlar. Yani sömürülecek toprak, sömürülecek insan kaynağı olarak görüyor. Tek taraflı bir çıkarı var. Ama Çin öyle bakmıyor. Kazan kazan olarak bakıyor. Yani buna bir partner, bir işbirliği olarak bakıyor. Ve bunun gerçekten çok somut, çok güzel örneklerini görüyoruz. Çünkü Çin hakikaten Afrika'daki toplulukların iç işlerine karışmıyor kesinlikle.
Evet.
Tamamen maddi olarak yatırımlarına destek veriyor ve açık bir şekilde de bunu izah ediyor. Çin Devlet Başkanı biliyorsunuz açıklama yaptı. Dedi ki evet bizim doğalgaza ihtiyacımız var. Afrika'nın da maddi desteğe ve yatırımlara ihtiyacı var. Dolayısıyla arz talep dengesi. Birbirimizle işbirliği yapabiliriz, partner olabiliriz. Dolayısıyla birbirimizi sömürmeden tamamen demokratik yollarla bu işbirliğini kurabiliriz dediler. Yani Batı ve Çin'in yapmış olduğu politikalar çok farklı. Dolayısıyla Çin ve Afrika'nın yapmış olduğu işbirlikler ve yatırımlar çok olumlu değerlendiriyorum ben.
Sanırım şöyle değerlendirebileceğiz. Sizin Asya Yüzyılı diye değerlendirmeyi aktarmıştınız. Asya Yüzyılı'ndan Afrika Yüzyılı'nı da göreceğiz. Çünkü o kadar büyük yeraltı ve yerüstü zenginliklerini kalkınan bir Afrika ile gördüğümüz zaman Afrika'yı da artık adından çok söz edeceğiz.
Evet.
Yine adından çok söz edilen bir durum söz konusu hocam. Türkiye'nin BRICS'e üyelik başvurusu. Çin'le de bağlantılı olduğu için ki içinde Güney Afrika'da var, BRICS içerisindeki kurucu üyelerden Afrika'nın da olduğu bir gündeme geçelim arzu ederseniz. BRICS Türkiye'ye ne kazandırır? Türkiye BRICS'e ne kazandırır diye bir soruyla başlayalım.
Evet, güzel bir soru sordunuz gerçekten. Şöyle düşünmek lazım. Biraz aslında geçmişten gelmek istiyorum. Biliyorsunuz Yazılı matbaa, kağıt, pusula gibi buluşları Çin aslında bulmuştu, keşfinde bulunmuştu. Yani çok yükselen bir devdi ve biliyorsunuz yani Batı'dan çok daha eski bir topluluk Çin. Yani şu an aslında günümüzün en büyük güç olmasının önündeki belki yavaşlamasındaki tek engel sanayi devrimi oldu. Akabinde daha sonra tekrar Çin sosyete yapısıyla birlikte yeniden yükselmeye başladı. Türkiye'de ona benzer biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı yaşadı. Yani hayatta birbirimize benziyoruz, evet.
Birbirimize benziyoruz.
Yani yaşadığımız şeyler Batı'nın sürekli darbeler, devrimler, ihtilaller gibi sürekli kendini yenileyen yapısına ayak uydurmaya çalışıyoruz biz de. Doğal olarak tabii Çin de bizi de etkileyen çok ortak değerlerimiz var aslında. Geçmişimiz çok benziyor birbirine. Dolayısıyla Çin'in aslında tabii ki biliyorsunuz ekonomik olarak şu an çok, çok büyük bir hazneye sahip Çin. Türkiye'de elbette çok donanımlı, çok dolu bir şekilde küresel aktörlerden birisi haline geldi. Şimdi bu benzerliklerini düşünürsek eğer şöyle bir yorum yapabilirim. BRICS biliyorsunuz Avrupa'da Bretton Woods diye bir sistem var, ekonomi modeli ve tabii geçmişten gelen bir doların hakimiyeti durumu söz konusu. Yani doların hakimiyeti şu an hatta yani çok yani yakın tarih boyunca Amerika'nın kuruluşundan bu yana Bretton Woods'la birlikte doların hakimiyeti dünyadaki savaşların, politikaların, ekonomi çalışmalarının ve yatırımların durumunu şekillendirdi. Ancak artık bu sistem çökmeye başladı. Bu sistem çöküyor, teknoloji ilerliyor. Artık biliyorsunuz sanal paralar var, borsa, kripto gibi artık sanal, dijital, teknolojik gelişmeler çok hızlandı. Tabii bunları sağlayan da Çin.
Dolar hegemonyasını alternatif yaratıyor o zaman BRICS.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani artık dolar yerine herkesin özgürce kullanabileceği, daha kolay erişebileceği bir dijital para birimi ve daha birbirlerine daha çok destek olabilecekleri bir ekonomik yapı, bir platform kuruluşundan bahsediyoruz. Şimdi burada bazen NATO ile ikisi karşılaştırılıyor.
Tabii AB ile NATO ile karşılaştırmalar yapılıyor.
Evet, oysa ki ikisi <laughs> evet ama çok alakasız.
Ekseni mi kayıyor Türkiye'nin diye.
Çünkü NATO zaten güvenlik ölçeğinde bir örgüt. Yani güvenlik odaklı bir çalışma. Ama BRICS ekonomi modeli, yani ekonomi platformu aslında. Dolayısıyla Türkiye'nin, Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın da söylediği gibi Türkiye'nin BRICS'e üye olma durumu da söz konusu elbette. Açıkçası ben bunu gerçekten pozitif değerlendiriyorum. Neden olmasın?
Birincisi Çin'in tecrübeli bir tarihi haznesi var ve ekonomi konusunda hakikaten çok başarılı bir ülke.
Tabii bir tarafta Hindistan aynı şekilde.
Rusya.
Hindistan da hem nükleer anlamında hem yazılım anlamında, donanım anlamında çok, hem de bizim için bir pazar olarak yani çok yüksek bir nüfusu var bu iki saydığımız ülkede.
Tabii. Evet.
Brezilya keza aynı. Rusya'dan bahsetmiştiniz hocam. Rusya'nın nasıl bir katkısı var? Bir enerji en azından bu BRICS ülkeler içerisindeki enerji devi diyebiliriz. Enerjiye yön veren ülkelerden biri.
Tabii ki Rusya çok büyük bir enerji ortağımız, diplomasi ortağımız aslında ve tarihsel olarak da ortağımız aslında.
<clears throat> Hem de bizim enerji ortağımız. Aslında BRICS ülkeleriyle ortaklaştığımız çok konu var. Şimdi baktığımız zaman Azerbaycan başvuru yaptı.
Tabii ki. Evet.
Azerbaycan, biz aslında farkımız yok. Azerbaycan var, Rusya var, Çin var, Brezilya var ki Türkiye'nin hakikaten diplomasi anlamında da, ekonomi, iktisadi anlamda da çok iyi işbirliğinde olduğu ülkeler var.
Hı hı. Evet.
Tarihsel kökler bakımından Körfez ülkeleri var. Mısır Cumhurbaşkanı daha Türkiye'deydi geçtiğimiz günlerde.
Hı hı. Evet,
Mısır bu yapının içerisinde. Türkiye'de olduğu zaman sanırım Türkiye'ye ekonomik anlamda büyük bir katkı sunacak hocam.
kesinlikle öyle düşünüyorum. Ve hakikaten bence yakın zamanda da bununla ilgili bazı haberleri duyacağız. Türkiye'nin BRICS'e aday olması konusunda. Dediğim gibi sadece doğru bilinen bir yanlış var. O da şu, işte Türkiye NATO üyesi nasıl BRICS'e üye olacak? Olabilir, G20'de var. O da ekonomi işbirliği. NATO bambaşka bir şey. Güvenlik işbirliği. Dolayısıyla sizin de az önce bahsettiğiniz gibi zaten Türkiye'nin çok sıcak ilişkilerinin olduğu ülkelerden bahsediyoruz. Azerbaycan var, Rusya, bakın Rusya ile ve Çin'le Türklerin aslında çok eski bir tarihi var. Sonuçta Orta Asya'dan gelen bir topluluğuz biz de. Yani tarihi olarak kökenimiz Batı ile olan ilişkilerimizden daha eski. Dolayısıyla bu ilişkinin kurulmasında yani olağan dışı hiçbir şey yok. Çok olağan bir durum. Ve Türkiye için de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de de biliyorsunuz çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Türkiye'nin de yatırım yaptığı pek çok ülke var. Dolayısıyla bir işbirliğinin kurulması hem Afrika'da hem Asya'da hatta belki Batı'da çok pozitif anlamda faydası olabilir Türkiye'ye diye düşünüyorum. Bakın mesela şu an Türkiye'de Afrikalı, Çinli, yani aslında BRICS ülkelerinin vatandaşı olan pek çok öğrenci var, yatırımcı var. Türkiye'ye çok sık gelip gidiyorlar. Aynı şekilde Türkiye'den de çok giden var o bölgelere.
Aslında fiili olarak BRICS'e üye ama Türkiye, öyle diyebilir miyiz?
Yani aslında sanırım denilebilir. Yani tabii bu yazılı olmasa da bir çeşit aslında işbirliği var. Evet, sadece bunu
Hepsiyle, hemen hepsiyle stratejik anlamda ya da mevcut işbirliği anlamında dost ülkeler Türkiye için.
Evet, evet. Brezilya da aynı şekilde. Dolayısıyla BRICS'e üye olması sadece yazılı olarak aslında artık topluluğun içine katıldığı anlamını sağlayacak. Çünkü zaten devam eden işbirliğimiz var. Ve tabii şunu da düşünmek lazım. Hani BRICS'in vizyonu biraz daha genişliyor şu anda. Çünkü katılımlar artıyor. BRICS'i biliyorsunuz hani temel Ülkelerin baş harfleri olarak yazmışlardı. Biliyor musunuz, BRICS aslında İngilizce'de de tuğla anlamına geliyor. Yani tuğlalar anlamına geliyor. Bunu bilerek mi yaptılar acaba bilmiyorum. Bazen de düşünüyorum hani bir tuğla da biz eklemek, bir tuğlalarla duvar örmek açısından mı, anlamına mı geliyor? Böyle bir mottoları mı var acaba diye de düşünmeden edemedim açıkçası, sizinle paylaşıyorum ilk kez. Yani katlanarak, yani bu tuğlaları birleştirerek evet bir duvar örüyor aslında BRICS şu anda. Dediğiniz gibi Azerbaycan'da dahil. BRICS'in de artık BRICS Plus, yani artı olarak ismini genişleteceğini okudum bir yerde. Bu oldukça mantıklı. Çünkü biliyorsunuz 5 Kasım Amerika Birleşik Devletleri'nin seçimleri var. Bu seçimlerden sonra pek çok şeyin de değişeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani bunu düşünmemek zaten siyasi alanı ya da küresel alanı çok iyi yorumlayamamak anlamına geliyor. Çünkü bu bir gerçek. Kartlar yeniden dağıtılıyor. Amerika şu anda dünyanın süper güçlerinden birisi ve başkanı değişiyor, düzeni değişiyor, sistemi, bakanları, her şey değişiyor. Dolayısıyla uluslararası alandaki politikaları da değişecek. Bakın Batı'ya, Avrupa Birliği. Avrupa Birliği şu anda zaten çok karışık bir durumda. Kendileri bunu kabul ediyorlar. Kaos var, aşırı sağın bir yükselişi var. Toplum tarafından hoşnutsuzluk var şu anda. Ama bakarsak daha istikrarlı ilerleyen bir Asya ve Türkiye, Afrika ilişkisi var. Daha istikrarlılar.
Şunu diyebilir miyiz? Yani Avrasya ya da Asya'da istikrar var.
Evet.
Batı ya da Atlantik diyebileceğimiz cephede de bir kaos yükü hakim.
Kesinlikle, evet. Kesinlikle. Bunu zaten Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de gördük. Ve son 10 yıldır hakikaten Avrupa'da, yani Batı'da hiç olmadığı kadar bir kaos var. Hem ekonomik açıdan sıkıntı yaşıyorlar, hem toplum açısından, yani sosyolojik açıdan sorun yaşıyorlar. Bunu zaten biz pek çok konuda da şahit olduk. Mesela insan hakları konusunda da pek çok sıkıntı yaşadılar. Göç kriziyle biliyorsunuz. Suriye'deki göç krizinden sonra göçmen, yani göç politikasını çok negatif, çok kötü uyguladılar. Sınırdaki insanların maalesef ki şiddete maruz kalması, sadece yani ayrımcılık yapması ve pushback dediğimiz, yani geri itme politikasının uygulanması aslında Batı'nın hakikaten kendi değerlerine artık aykırı bir hale geldiğini gösteriyor. Çünkü insan hakları derken
Tabii o ilk başta bahsettiğiniz sanırım o kültür, medeniyet derinliğiyle de alakalı bir durum hocam.
kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Hakikaten Türkiye batıdaki kaosta mı yer alacak yoksa Asya'daki istikrarda mı olacak?
Evet.
Asya'daki istikrardan yana olduğunu da ya da aslında her ikisiyle de ilişkiyi sürdürmekten niyetinde olduğunu şu an görebiliyoruz. Değerli katkılarınız için ben çok teşekkür ediyorum. Konuğumuz Doktor Damla Taşkın'dı. Bir dahaki röportajda görüşmek dileğiyle CGTN Türk'te kalın, esen kalın.